Şimdi koltukları dışarı çıkardım ve müzik sistemine geçiyoruz. Müzik sistemini komple değiştireceğiz. Hoparlörler, ana ünite ve amfi, hatta subwoofer dahil. Önce neleri değiştireceğiz? Ben neleri tercih ettim? Onları bir görelim. Önce amfimiz. Elimde çok güzel geçmişten kalma 5 kanallı bir JBL amfim var. Onu kullanacağız. Bir tane Android ana ünitemiz var. Bağlantı elemanlarıyla beraber. Neden Android tercih ettim? Çünkü dağda harita uygulamaları, aracın kontrolü vesaire gibi konularda Android çok fazla kullanıyorum. Onun için benim birçok alanda yardımcım olacaktır. Bunu tabii en son takacağız. Şöyle alalım. Önler için elimde JBL komponentlerim var. Geçmişten gene bu amfi ile beraber gelen. Bunları da önlerde kullanacağız. Fakat buradaki en büyük sorunumuz, emin olmamakla birlikte tweeter'ların mevcut yuvalarına uymayacağını düşünüyorum. Aracın yuvalarına. Dolayısıyla orada bir 3 boyutlu printer'la bir çalışma yapabiliriz. Hemen bir bakalım. Gerçi imkansız da görünmüyor ama aslında uydurabilme ihtimalimiz de var. Sökünce görülecek. Yeni aldığım Ground Zero 20 santim subwoofer'ımız var. Bu subwoofer kutusu için. Ve son olarak 16 santim, daha doğrusu 16,5 santim bir takım hoparlörümüz var. Bunu da tavandaki hoparlör yuvalarına alacağız. Ve gene Ground Zero bu makine. İşe tweeter'larla başlayacağım ama bakalım oraya sığabilecek küçük bir tornavida bulabilecek miyiz? Süper. Evet. Çok güzel. Şimdi bizim tweeter'ımız da buraya sığarsa aslında biraz kesip biçmeyle bunu buraya halledebiliriz. Çok zor değil. Yeni bir parça yazdırmaktan kurtulmuş oluruz. Evet, bu bunu kurtarır bence. Çıkardığım şeyi geri takamıyorum. Neyse, çok da önemli değil. Şimdi öteki tarafı da sökelim.
Aslında bütün konsolu dağıtmak gibi bir niyetim yoktu. Ama Amerikalı abilerimiz işleri o kadar zorlaştırmış ki iki tane hoparlörü sökmek için 30 tane vida ve bir sürü aksamı da dışarı almak gerekiyordu. Şimdi ön hoparlörler de 3 ayaklı. Dolayısıyla standart 4 ayaklı hoparlörler buraya cuk diye oturmayacak. O yüzden ne yapacağız? Tabii ki 3 boyutlu yazıcıdan ayaklar üretmemiz gerekecek. Ve çıkan hoparlörlerden de garajımıza güzel bir surround sistemi yaparız. Öyle değerlendiririz. Bu arada tweeter'ın da çerçevesini çıkarabildim. Bu buraya cuk diye oturacak gibi görünüyor. Bir ufak tıraşlamayla bunu halledeceğiz. Dolayısıyla en azından bundan yırttık. Ve bakalım JBL'lerimiz süper oturdu. Mükemmel. Aslında hiç çerçeveyle uğraşmadan buraya da doğrudan monte edebiliriz. Fakat hazır payımız varken bir deneme yapmak istiyorum.
Şimdi önce orijinal kabloları çıkartalım. Çünkü biz buraya 1,5 milimetrelik ayrıca hoparlör kablosu çekeceğiz. Orijinal tesisatını kullanmayacağımız için boşuna burada vuruntu ve ses yapmasını istemeyiz. Ön hoparlörler için son parçayı yazdırıyorum. Şimdi bu parçayla beraber standart hoparlörü JK'nın yuvasına yerleştirebileceğiz. Şimdi her hoparlör için iki ayrı parça yazdırıyorum. Birazdan göstereceğim. 4 parçanın hazır olan üçü burada. Şimdi ilk önce bakayım hangisiydi? Şunu yazdırdım. Ama bunun kenarları bir parça dışarıda kalıyor. Şu hoparlör kutusunun tırnağını da kesmek istemedim. Sonra birer milim kısalttım. Yeniden yazdırdım. Bu da tam oturmadı. Ama çok önemli değil. Zaten biraz daha küçültürsek vida delikleri dışarıda kalacak. Dolayısıyla şuraları azıcık tıraşlar ya da genişletiriz. Bunları buna oturturuz. Şimdi mantık şu. Bu eski hoparlörün 3 ayağını kapsayacak. Bu da bizim hoparlörümüz. Bizim hoparlörümüzü de bunun içine sabitleyecek olan çerçeve tam da bu. Yani bu şekilde olacak. Güzel ve sağlam olacak. Tabi bunların altına da sünger bant yapacağım. Çünkü trim sesi istemiyorum hoparlör çalışırken. Şimdi son parçamız gelsin. Montaja başlar, bunları yerine alırız. Şimdi her şey hazır. Şu çıkardığımız kablo tapası yerine başka bir tapa yazdırdım. İlk önce onunla başlayacağız zaten. Şimdi daha önce de bahsettiğim gibi plastiklerin trim sesi yapmaması için şöyle ince bir sünger geçeceğim çerçevelerin etrafına. Evet, bu da tamamdır. Şimdi bu tamam. Diğerini de yapayım. Sonra bir test edelim. Şimdi hoparlörleri bağladım. Şöyle Çin'den aldığım basit bir amfim var. İkisini de onun iki çıkışına bağladım. Hatta subwoofer olarak da Wrangler'ın eski subwoofer'ını kullanıyorum. Şimdi deneme yapalım bakalım nasıl olacak.
Gayet güzel. Patlama cırtlama yok. Zaten patlama cırtlama yok. Zaten onu görmek için bağladık. Crossover'ları falan da bağlamadım hatta. Gayet tatminkar. Şimdi montaja geçebiliriz. Evet, hava karardı ama hoparlörleri bitirdik. Crossover'ları tam arkasına yerleştirdim. Ölçtüm, biçtim. Orası kurtarıyor. Tweeter'ları da hallettik. Nerede tweeter'ımız? JBL'in tweeter'ları cuk dedi oturdu içine. Orada da bir problem yaşamayacağız. Bu kabloda crossover'a uzanacak boyda yeterli. Şimdi bunları en son yerlerine takacağız. Oradan amfiye kadar kablo çekeceğiz. Ama önce arka hoparlörlerin de değişimini yapmamız lazım. Bu plastiği buradan söküp alacağız. İçlerini yine polifille dolduracağız. Hoparlörleri değiştireceğiz. Bunlar da 3 ayaklı, muhtemelen bunlara da bir plaka yazdırmamız gerekecek. Tabii o arada dayanamadım. Ara bir boşlukta elektrik tesisatına da girdim. Daha önce burada mecburi olan gündüz farı vesaire gibi şeyler takmışlar. Koltuk ısıtmaları var. Bunları elektrik tesisatından kaldırıp izole edeceğiz. Bunlara ihtiyacımız yok. Keza buraya yeni sigorta panelleri, terminaller vesaire vesaire gelecek. Bir yandan da bununla uğraşıyorum. Onun dışında bir diğer projenin parçası olan eğim ölçer. Şuraya bir eğim ölçer gelecek. Bu eğim ölçerin kalıbı ama bu ilk deneme idi. Dolayısıyla bunun çerçevesi biraz göstergenin dışına taşıyor. Sorun yok. Yenisini şu anda yazdırıyoruz. 2 gündür printerla mücadele ediyorum ama şu anda iyi gibi görünüyor. İnşallah tek parçada güzelce yazdırır. Yarın sabaha biter. Bir diğer konumuz switch panel. Şimdi bütün aydınlatmaları ve ekstra ekipmanların çoğunu diyorum çünkü direğe de gelecek bir tane switch paneli. Kontrol edeceğimiz elektronik bir switch panelimiz var. Şimdi bunu buradaki tabloya doğrudan kendi ayaklarıyla takabiliriz. Ama bir diğer seçenek 3 boyutlu printer'dan bir tabla yazdırıp daha orijinal görünmesini de sağlayabiliriz. Ki biz onu deneyeceğiz. Nasıl görüneceğini bilmiyorum ama güzel olursa onu kullanırız. Olmazsa da kendi ayaklarıyla bağlarız. Subwoofer kutumuz burada. En son bunu takacağız. Artık yarın arka hoparlörlerle ilgilenelim. Onu da çıkartalım aradan. Onun montajını yapıp geri takalım. Tamamdır bence. Bugünlük yeter. Oo, her şey hala çok dağınık görünüyor. Gece vakti kimsenin toplamayacağına göre. Şimdi evet, dün gece yeni çerçevemizi yazdırdı. Oo, çok güzel görünüyor. Güzel görünüyor.
Ona sonra bakarız. Şimdi aydınlatma kumandasının çerçevesini de dün gece hazırladım. Ona bir bakalım. Evet. Elimizde kocaman bir tavan barı var. İnceden bir parça yazdıralım. Şuranın çapını doldursun. Hoparlörümüzü biraz yükseltsin. Çapı biraz hoparlörden geniş olabilir. Şuraya oturacak. Orasıyla burası arasını dolduracak. Tamam, gayet güzel. Gayet güzel. Önce bir tasarlayalım, sonra yazdıralım, sonra montajına geçelim.
Verileri alıp gayet iyimser verileri paylaşıyor bizlerle ama şunu söyleyelim. Sorunlar pembe tablo çizerek değil, gerçeklerle yüzleşerek çözülür ama. Geldiğini bilmiyoruz. Geçtiğimiz günlerde kaldı. Şimdi niye kaldırıyor? Maalesef işte kalan konutlarını ödüyoruz. Makam araçları var çoğu. Bunların temsil ağırlama giderleri var. Yetmedi bunların birçoğu.
Barın hoparlör yuvalarını polifille doldurduk. Gayet güzel oldu. Kablolarını çektik. Yeni hatla sürücü tarafından alacağız. Buradan amfiye getireceğiz. Öte yandan ön tweeter'ları yerleştirdim. Orada bir sıkıntımız yok. Onun da kablolarını çektim. Hoparlörler takılmaya hazır. Konsolun arkasından güzelce. Onun da kablosu burada. Yine sürücü tarafından döşemenin altından amfiye getireceğiz. Şimdi asıl sürpriz şurada. Hoparlör çerçevelerini hala yazdıramadım çünkü başka bir şey yazdırıyorduk orada. Şunu bir gizleyelim. Çok ama çok güzel oldu. Işık paneli. Lanet olsun, korktuğum başıma geldi. Korktuğum başıma geldi. Çok güzel oldu ama bu buraya sığmayacak. Bunun ölçülerini biraz küçültmem lazım ama ne kadar küçültebileceğim onu da bilmiyorum. Göstergemiz nerede? O oturacak mı bir görelim. Süper. Bu buraya oturur. Bu tarafa koysak kurtarmıyor. Zaten arazi ünitesine engel olur orada. Bunu bir düşüneceğiz. Ama formatı çok sevdim. Tabii filament parlak olduğu için şu an detayları çok net göremiyor olabilirsin. Neyse, buna sonra bakarız. Şimdi sırada hoparlör çerçeveleri var. Sonra amfiyi şuraya vidalayalım. Onlar yazdırılana kadar de şuna ne yapacağıma bakayım.
Arka çerçevelerin ikisi de tamam. Çok güzel oldular. Kalıp gibi oturuyor. Müthiş. En güzel tarafı dışarıdan baktığında orijinal görüntüyü hiç bozmuyor. Süper. Sonraki aşama. Mükemmel oldu. Harika. Dış çizgisinden taviz vermedim. Çok hoşuma gitmişti. Şuradan bir ufak çeltik attım yukarıya. Doğru hafif taşmasında hiçbir problem yok. İşte son durumda böyle duracak. Çok güzel. Bunu çok beğendim. Geriye kalıyor boya işi. O iş kolay. Şimdi o zaman önce hoparlörleri takıp tavan barını yerleştirelim. Sonra teybe geçip amfinin güç kablosunu çekelim. Çalışmasına bakalım.
Sistemin tamamen kurulumunu yapmadan önce dayanamadım. Geçici bir kablolama yaptım. Hem sistemi bir test etmek, hem kabloları nereden geçireceğime karar vermek için. Ama hepsinin öncesinde bakalım bu sistem ne kadar tatminkar. Tabii ben dayanamadım. Dün gece kendi başıma bir test ettim. İnanılmaz hoşuma gitti. Şimdi hep beraber bir dinleyelim. Bakalım mikrofondan ne kadar tatminkar gelir ses bilmiyorum ama burası resmen yıkılıyor. Geliyor.
Bazı patlama sesleri geliyor. Bunlar bir, trim seslerinden sıkmadığım vidalar var. İki, subwoofer hala boşta. Kutusuna takmış olsam da kutu hala boşta. 3, kablolar, naylonlar ve kartonlar gibi şeyler sürekli titreşim yapıyor. Tabi bu arada amfinin de son ayarlarını, ince ayarlarını yapmadım. Sadece sesin kapasitesini duyabilmek için kaba taslak bir bağlantı yaptık.
Tamam, şimdilik her şey güzel gidiyor. Yalnız birkaç şey var tam bağlantılara geçmeden önce. Bunlardan birincisi subwoofer'ın kabini. Kabinin bir tane çerçevesi var. İlk videoda bunu hazırlamıştık. İzleyenler hatırlayacaktır. Şimdi bunun astarını çektik ama bunu kabine bir şekilde sökülebilir bağlantı yapmak zorundayız. Bunu da dışarıdan görünen vidalarla yapmak istemiyorum. Dolayısıyla her iki tarafa da dörder tane delik deldim. 4 tane printer'dan çubuk yazdıracağız. O çubukları deliklerden bir tık geniş yapacağız ki zorlayarak girsin. Hem yüksek seslerde, titreşimlerde atmasın, hem dışarıdan vidalandığı ya da herhangi bir şekilde sabitlendiği görünmesin. Aynı zamanda istediğimiz zaman sökebilelim. Bir ikincisi, ilk jenerasyon JK'larda bildiğiniz gibi direksiyonda radyo kontrolleri yok. Böyle kablolu bir kumanda aldım. Şimdi bu kumanda direksiyonun altına silecek kolu gibi yapıştırılabiliyor. Kabloyla teybe kadar götürüyorsunuz ve sorunsuz kontrol ediyor. Burada ses kontrolü, işte müzik değiştirme, telefon açıp kapatma gibi basit kontroller var. Ama gerek. Şimdi onu da direksiyonun altındaki plastik bakalite şu şekilde montajını yapacağız. Az önce ben üstünde denedim. Güzel duruyor. Burada sadece bant var ama ben banta güvenmiyorum. İçeriden aynı zamanda iki tane de vida çakacağız ki sağlam olsun. Bu ikinci konumuz. Bir üçüncü konumuz, arabada kameralara ihtiyacımız olacak. Yani bu video çekimi için değil, arazide, hendek ve tepelerde özellikle ön ve arka kısmın sürtüp sürtmediğini ya da kanala denk gelip gelmediğini görmek için bu kameralara ihtiyaç duydum ben geçmişte. Dolayısıyla onları da bu arabaya koymak istiyorum. Elimde iki tane kameram var, ön ve arka için. Ama ünite ön kamerayı desteklemiyor. Dolayısıyla 360 kamera alacağız. 360 slotu şu anda boş. 360 kamerayı aldıktan sonra ön ve arkaya kameraları bağlayacağız. Yanlara da henüz daha karar vermedim. Normal gündelik kullanımdaki araçlar gibi aynaların altına mı yoksa side steplerin altına gene arabanın sürtüp sürtmediğini ya da tepeden kanaldan geçip geçemeyeceğini görmek için daha mı çok işimize yarar henüz emin değilim. Ona bakacağız. En son elektrik kablolarını çekmek için daha önce de bahsetmiştim. Uzun vadede çekmece sisteminin altına bir tane kamp bataryası koyacağız. Hem aküden şarj olacak hem de kamplarda arabanın normal aküsünden yemeden o aküden gerekli elektrik ihtiyacımızı karşılayacak. Şimdi aynı zamanda amfiye de elektrik lazım olacağı için orada bir tane terminal yaratmam gerekiyor.
O terminal üzerinde çalışıyorum. Hem güçlü akıma dayanıklı hem güvenli olmalı. Onu henüz nasıl yapacağıma daha karar vermedim. Kablo mutlaka arkaya bir tane kablo geçecek. Ama bir tane kablo geçip amfiyi oradan mı alayım yoksa amfi ve bataryanın kablosunu ayrı ayrı mı çekeyim, ona henüz karar vermedim. Şimdi bunları da tamamladıktan sonra genel anlamda en azından müzik sistemini bitirmiş olacağız. Ama iç kısım bitmeyecek. İç kısımda daha çok yapacağımız şeyler var. Hatta her gün yenisi ekleniyor. Bunlar ileride sürpriz olarak kalsın. Şimdi önce şunu bir takalım. Evet, şimdi çok sağlam oldu. Zaten sadece banta da güvenemezmişiz. Süper oldu, orijinal gibi. Harika.